Evet arkadaş, evet arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Zombi Cheaters onuncu bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz en son e, şu e, şeyi almıştık. Dev e, zombiyi arkadaşlar. dört tane ma e, mavi zombimizden var. üç tane kanata zombimizden var. Şuraya bir tane koyabilirim. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen zombilerimizi yakalamaya geçelim. Ay. Evet, sakinleştirici alalım. Sakinleştirici ve üç mermimiz var arkadaşlar şu an. Maalesef keşke şey, e, A tabancamız olsaydı. Evet arkadaşlar, vurduk. Ay. Ay pardon. Hadi. Hadi. Yes, aldık arkadaşlar, çok iyi. Evet, tam kaçıyorduk, aldık arkadaşlar. Hadi ye. Oo, çok iyi olduk. Şuraları bir temizleyeyim. Şuraya bir pusalım, evet. Evet, siz gidi sizler. Şimdi zombi avcısı iş başında. Evet, bir tane daha çivi kazandık arkadaşlar. Bu arada amatör avcı rütbesinden çıkıyoruz arkadaşlar. Bitmek üzere amatör avcı e, avcılığı ve yeni bir rütbe gelecek bize. Arkadaşlar hep de bunlardan geliyor artık. Gına geldi bu yeşil ve sarı zombiler. Ay pardon. Mavi ve sarı zombilerden. Arkadaşlar on yedinci seviyeye geçmek için şunlardan bir tanecik daha satmam gerek ve aa, ne alıyoruz hiç bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Şuradan. Evet, burası var. Bizim şu an yedi tane şurayı da koyalım. Ay. Şeyimiz kalmamış arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bayağı paramız var. Marketten bir şeyler alabiliyoruz. Ne alsak? Bunu alabiliyoruz aslında. Neyse, biz şunu mu güçlendirsek? Bilemedim arkadaşlar ama ben bunu güçlendireceğim. altı bin liramız kaldı. Bence iyi para. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize e, selam söylüyorum.